Otomatik olarak yerleştiriyoruz. Isıtırken kırmızı sütü neye göre koyuyoruz? Evet, tamam. Oldu.
Kahve yapıyorsunuz. Tamam ama nasıl hazırlayacaksın? Hangi kahveden?
Şimdi.
Öğren. Tamam, hadi bakalım. Kokusu geldi mi burnuna? Tebrik ederim. Harika. Bu arada da çok lezzetli bu arada.
Öğrencilerimize mesleki istihdam anlamında desteklerinden dolayı Alanya Belediye Başkanımız Osman Tarık Özçelik'e ve Belediye Başkan Yardımcımız Murat Levent Koçak'a sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Okulumuzda aldıkları mesleki teorik eğitimlerini iş yerlerimizde pratiğe dökerek mesleki deneyim kazanıyorlar. Bu anlamda özel sektör işletmelerimizden de öğrencilerimize geleceklerini inşa etmeleri adına desteklerini bekliyoruz.
Belediyemizin meslek özel okulu ile ilgili yaptığı medyada gördük farkındalığı. Biz de ona destek olmak istedik. Burada gördük ki bu arkadaşlar 1-2 dakika içinde baristalık yapmayı öğrendiler. Bütün iş adamlarına da buradan tavsiye ediyorum. Ben dahil olmak üzere staj ve eleman eksiklerini tamamlamada hiç mi hiç arkalarına bakmasınlar. Beni tanıyan iyi tanır. Ben her şeyi ince eler, sık dokurum. Eleman konusunda da öyle, iş konusunda da öyle. Benim bu dediğimi ciddiye alacaklarını da biliyorum. Ben inanılmaz bir şekilde etkilendim.
Özel öğrencilerimizin çalışma hayatımıza entegrasyonlarıyla ilgili bir çalışma başlatmıştık. Bu okuldan mezun olan öğrencilerimizin mezuniyet sonrası istihdamlarıyla da ilgili inisiyatif aldı Sayın Başkanımız. Biz de bu çağrımıza ilk kulak veren Alanya'mızın çok değerli yatırımcısı sevgili arkadaşımız Taylan Gündeşlioğlu Beyefendinin bu bize desteğinden çok etkilendik. O nedenle buradayız. Bu farkındalığı oluşturmak için bugün buradayız. Bu konuda bize destek veren bütün yatırımcılarımızın da yanında olacaklarını bilmelerini istiyoruz.